Arkadaşlar, bugün sizlerle dönen yüz yapacağız. O yüzden malzemelerimiz böyle yuvarlak, pipet, kalem, kalemle göz çizdik, makas ve böyle ağız.
Evet, bunu anneniz çizebilir. Size iç içe yuvarlak çizip kenarlarını çizgi çektik.
Evet.
Şimdi yapılışını göstereceğiz.
Gözümüzü ağzımızı yapıştırdık. Şimdi de bu yaydan buraya kadar keseceğiz.
Kes bakalım bir tane.
Şimdi bunları bu tarafa kadar kıvırıyoruz.
Hepsini aynı yönde kıvırıyoruz, değil mi?
Evet. Hepsini aynı yönde. Bir tane kartona kürdanla delik açtık. Buna kağıdımıza da delik açtık.
Tam ortasından, değil mi?
Şimdi tam ortasına geçiriyoruz ve pipetimizle üflüyoruz.